Baba.
Efendim Mehmetcan? Ne haber?
Hiç iyi değil baba, hiç iyi değil.
Ne oldu lan yine?
Hemen gelmen lazım buraya.
Saçmalama oğlum, ne işim var benim orada?
Ya baba ne olur acil durum.
Oğlum ne olduğunu ya adam gibi söyle ya da kapat bak, araba kullanıyorum.
Annemi gördüğü çıkardı anneannem.
İyi hayırlı olsun, yapacak bir şey yok.
Ya herif pisliğin teki.
Bakar annem başının çaresine.
Bildiğin gibi değil. Adam sana ışık. Annemin orasına burasına dokunuyor.
Oğlum öyle bir şey olsa annen çoktan paket ederdi adamı.
Ailesiyle gelmiş. Annem rezalet çıksın istemiyor. Ben aralarına girmeyi denedim. Adam pis pis baktı bana. Uzaklaştırdı hemen.
Anlamadım, sana mı pis pis baktı?
Evet. Bir de bana dedi ki... Senin yapacak işin yok mu lan? Biraz gezsene dedi. Hareket çekti bir de. Posta koydu bana.
Ajan bak beni doldurmuyorsun değil mi?
Baba dolduruyor sabah deyip. Yemin ederim.
Tamam sen kimseye belli etme, ben oraya geliyorum. Hareketin kralını göstereceğim ona.
Hadi baba çabuk gel ya çabuk.
Tamam yavrum. E soğutmayalım. Ha? Buyurun sofraya. Buyurun. Gel yavrum. Teşekkür ederim. Semihciğim, gazetelerin ekonomi sayfaları hep senden bahsediyor. Gurur duyuyoruz, iftihar ediyoruz.
Teşekkür ederim.
O da bir şey mi? Benim babamın resimleri bütün billboardlarda. Hem de kocaman.
Yanındaki bayan da yani Allah Allah.
O ne ya? Bu ne ya?
Tipsiz, şuna bak! Ay sanki çok matah bir şey. Çocuk işte efendim, aklı ancak o kadar eriyor.
Ee Semihciğim sen neler yapıyorsun bakalım şu sıralar?
Önümüzdeki ay Amerika'ya gideceğim. Fuarımız vardı.
Biz de gideceğiz onunla. Fuar New York'ta. E Semihciğim orada doğdu. Amerikan vatandaşı yani.
Benim babam da Urfa'da doğmuşlar. Siverek vatandaşıdır.
Mehmetcan yavrum. Karışma.
E, Amerika dönüşü yelken yarışları da var Semih'in.
Aa öyle mi? Demek yelken de yapıyorsun. Ne kadar güzel. Ay ama tahmin etmeliydim. Tam bir sporcu fiziği maşallah.
Benim babam da boks yapıyor. Bir üstten çakıyor bir de alttan çakıyor.
Aa yeter ama Mehmetcan otur.
Ya anne doğru söylüyorum ama.
Eh, neyse hep benden bahsettik. Biraz da Sinem'den bahsetsek. Adnan Bey, iltifat etmemde bir mahsur yoksa kızınızın güzelliğine hayran olmamak elde değil.
Oh, ay ne bu ya?
Babam geldi, babam geldi.
Açın! Açın! Mehmetcan!
Nurcum ne oluyor böyle?
Ay bilemedim canım, bakacağız.
Neresi? Var ya benim oğluma laf edecek adamın...
Adnan derhal polisi çağır. Derhal.
Bir şey yapma.
Ha.
Ali sakın bir şey yapma. Kendinize gelin canım. Böyle aile ortamı burası.
Öyle mi? Sen misin o?
Lütfen. Kim?
Ben ben. Oğlum.
Ali lütfen. Ali dur.
Oğlum. Ne Ali'si ya?
Ay yavrucuğum.
Bu mu laf etti Mehmetcan'a?
Ay yavrum.
Bunun sorumlusu sizsiniz. Bunun hesabını soracağım sizden.
Altancığım bir yanlış anlaşım oldu.
Efendim ne yanlış anlaşılması?
Sen terbiyesiz çıktın Altan. Ayıp oluyor ha.
Rezil edeceğim sizi. Herkese anlatacağım yaptıklarınızı. İnsan içine çıkamayacaksınız. Göreceksiniz gününüzü.
Allah'ım. Allah'ım nedir bu? Ne kusur işledim de sana karşı bunlar benim başıma geliyor ha? Niçin?
Ay sana da pes yani Ali. Bacak kadar çocuğun aklıyla iş yapıyorsun ya.
Bacak kadar sana ne olmuş? Ne olmuş? O herif bütün gece senin bacaklarına baktı.
Ne? Gerçekten mi?
İkinizin üstüne yemin ederim.
Vay şerefsiz.
Sen hala burada mısın? Küfürbaz. Adnan bak fena alıyorum. Gönder şunu şu evden ya.
Burhan amcacığım. İyi akşamlar.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.